Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a başlayacak olan arkadaşlar için tavsiyelerde bulunacağım. Hangi ürünleri kullanabiliriz? YouTube'a başlamak için yani en ucuz hangi ürünleri kullanabiliriz onları göstereceğim. Bir de yaşadığım bir iki olayı anlatmak istiyorum. Evet, ürünlerimiz bunlar. Görüyorsunuz, kutusu burada. Ürünümüz burada. Açtım ben görün diye. Bu selfie ışığımız, hemen kutusu burada. Bu da mikrofonumuzun kutusu, görüyorsunuz. Normalde ben bunları internetten alacaktım ama internette uçuk fiyatları gördüm. Halbuki hep derler internette indirimli derler ama halbuki uçuk fiyat. Ben bunları oturduğum kendi şehrimden aldım. Şu ürünü ben 60 liraya aldım. Şu ürünü mikrofon 20 liraya aldım. Bu arada mikrofon da yani çok kaliteli, tavsiye ederim. Çünkü her mikrofon şeyi tanımıyor. Telefonu ya da bilgisayarı tanımıyor. Nasıl diyeyim size? Ben bunu aldım. Normalde diyorlar, internette yazıyorlar. İşte her mikrofon telefonu olmuyor. Yok open kamera, yok mikrofon uygulaması indirmen lazım kaydetmek için. Bir de ayrıyetten bilgisayara da öyle. Bilgisayarda da tanımıyor. Ses kaydı yapamıyorsun diyor. Uygulama indirmen lazım diyor ama çok güzel bir mikrofon. Ben direkt Samsung telefonuma taktım. Direkt hani hiçbir uygulama indirmeden direkt kayıt yaptı sesimi. Ayrıyeten bilgisayarımda da sesimi direkt kayıt yaptı. Yani hiçbir uygulama falan indirmedim. Ayrıyeten şu gördüğünüz 3 kademeli. Hemen şöyle göstereyim. Neredeydi? Şuradaydı. 1, 2, 3. Bu 3 kademeli ışığı da, self ışığını da telefona uyumlu. 20 liraya aldım. Gelin şimdi size internetteki o uçuk fahiş fiyatları gösterelim. Evet arkadaşlar, bir de aldığım ürünleri internetten fiyatlarına bakalım. Az önce göstermiştim. Hemen tekrar göstereyim. Şu ürünü şöyle de açayım. 3 kademeli. 20 liraya aldım. İnternetteki fiyatını görüyorsunuz. Burayı bilerek kapattım. Firma ismini göstermek de istemedim. 69 lira. Bir de mikrofonu göstereyim. Az önce göstermiştim, gene göstereyim. Şu mikrofonu bakın, kutusu burada. 20 liraya aldım. Buyurun. Aynı kutu. Bakın. Şöyle kamerayı biraz daha çevireyim.
Görüyorsunuz. Aynı ürün ne kadar yazılmış? 170 lira. Evet arkadaşlar, başka bir satıcıya bakıyoruz. Bakın. Nasıl göstereyim size şimdi? Hemen şöyle. Bakın markası burada. Modeli burada. Hemen işte marka Polo U1 yazıyor. Şurada da zaten U1 yazıyor. Görüyorsunuz. 98 lira. Hemen başka bir satıcıya bakalım. Bakın. Aynı ürün. 20 liraya aldığım ürün. 75 lira. Hemen başka bir satıcıya bakalım. Bunun kutusu farklı. Ama burada yazanlar aynı. Profesyonel yazıyor. Hemen şuradan bakalım. Bakın görüyorsunuz. Burada yazanla burada yazan aynısı. Ne kadar? 85 lira. Ben ne kadar aldım? 20 lira. Başka bir satıcı. Gene kutusu farklı ama sonuçta yazan şeyler aynı. 87.90 88 lira diyelim. Bu ne kadar? Bakın. Hemen şöyle size büyütüyorum. Bakın. 20 liraya aldım. Sitede 75 lira. Şu an başka bir satıcıya bakıyoruz. Şöyle büyüttüm. Bakın. Kutu farklı ama. Yazanlar aynı. Fiyatına bakıyoruz. 70 lira. Hadi bunlar 70. Bu 65. Tamam, bunlar önemli değil. Bu 75 de. 87. 85. Bunlar uçmuş fiyatlar. Bak 75. Hadi neyse. 98 ne oldu bu? 90 100 lira. 20 milyona aldım şunu, 20 milyona. 170 lira. Ne oldu? Kaç katı hesaplayamıyorum bile. 20 liraya aldım. Aynı kutu 170 lira. Evet. Diğer ürünümüze geçelim. Bunu biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Telefona takılan selfie ışığı. 3 kademeli. Birinci kademesi, ikinci kademesi, üçüncü kademesi. Bunu da 20 liraya aldım. Kutusu burada. Hemen bakalım internette ne kadarmış. 69 lira, 70 lira yani. Kaç katı oluyor siz hesaplayın. Ondan sonra diğer bir ürünümüze geçelim. Şu ürünü almıştım arkadaşlar. Bakın. Şurayı şöyle açayım.
Kumandası şöyle netlesin. Kumandası çıkıyor. Yani Bluetooth'lu. Uzayabiliyor. Bakın. Şöyle size göstereyim. Modelini tam olarak. Bakın. Görüyorsunuz. Hemen kutusunu da göstereyim. Buyurun. Kutusu bu. Görüyorsunuz. Bir de internetteki fiyatına hemen bakıyoruz. Buyurun. Bakın şurasına iyi bakın. Hemen şöyle büyüteyim de daha net. Bakın. Şuraya bakın. Bir de şuraya bakın. Şöyle ışığı da tutayım. Görüyorsunuz. Aynı model. Hemen kutusunu da göstereyim. Buyurun. Buyurun. Aynısı. Ne kadar? 130'dan 115'e inmiş. Ben ne kadar aldım bunu? 60 liraya aldım. Yani demem o ki siz siz olun. İnternet ucuzdur, yok indirimlidir demeyin. Bir şey alırken, bir ürün alırken iyice araştırın. Yani görüyorsunuz 60 lira. 20 lira ne etti? 80 lira. 60, evet 80. 20 lira mikrofon. 100 liraya ben bunları aldım. Yani hepsini 100 liraya aldım. Şimdi ben bunu internetten almış olsaydım 115 bu. 115 bu. Hadi bu 170'i geç. Zaten kimse inanmaz da. Bunu da geç. 75'te 85 arası. Hadi buna da 80 diyelim. Bir mikrofon 20 lira aldım. Bir mikrofon 80 lira. 195. Bu da 70 lira. Artı 70 diyelim. 265 lira dedi şu 3 tane ürüne. Şu 3 tane ürüne 265 lira. Ben 100 liraya aldım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.